Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok güzel bebekler ve çocuklar için şöyle yastık takımlarımızdan kenar oyası modelini göstereceğim. Bu yastık olarak ama siz bunu çarşaf kenarı ve yorgan kenarı kısmında da yapabilirsiniz. Oldukça güzel, kolay bir model. Evet, modelimizi ben daha net gösterebilmek için şöyle ufak bir parçasını da tam olarak hazırladım. Nerede başlayacağımızı, hangi sırada olduğumuzu tam net gösterebilmek için modelimi de hazırladım. Ayrıca ip olarak da böyle dantel ipliklerim vardı benim. Şu etiketi yok. 50 ya da 60 numara kullanıyorum. Şu an bu 60 numara bir incelikte ipimin kalınlığı. Tığ olarak da ben 16 numara kullanacağım ama siz bu kalınlıkta kullanmayabilirsiniz de. İpinizin inceliğinde bir tığ kullanabilirsiniz. Evet, şöyle kenara alıp hayırlısıyla başlayalım. Evet, şimdi ben ipimi şöyle bir sabitleyeyim. Sabitledikten sonra 12 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 10, 11 ve 12 tane zincirimi çektim. 12 tane çektikten sonra şuradan tam tutup tekrar 1, 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Bu tuttuğum yerden şöyle içinden giriyorum zincirimin. 2 ve 2 de çıkıyorum. Bir kere başını doladım. Tekrar yine aynı yere bir kere daha alıyorum. 2 ve 2 de çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp aynı yere tekrar yine halkamızın içine 2, 2 de çıkıyorum. Toplamda 3 tane bu şekilde yapmış oluyoruz. Aynı zincirimizin içine. Bir tane daha yapıyoruz. 2 oldu. Şöyle 3 tane yapmış olduk. 3 bu tarafta, 3 zincir çektim. 3 de aynı zincirimizin dibine. Şimdi ilk başlangıcımız olduğu için buraya 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincirimizin içine giriyorum. Şuradan tam girelim. Buradan 2 ve 2 de çıkıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi tekrar aynı yere batalım. Şimdi 3 tane zincirimizi çekelim. Başını bir kere doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.dan tekrar yine batıyorum. 12 zincir zaten çekmiştik. 2 ve 2 de. İlk başlangıcımız şu şekilde. 6. zincirimizden batıyorum. Sonra 3 zincir çekip tekrar 6. zincirimizden batmış olalım. Başlangıcımız bu şekilde. Şimdi buraya 4 tane zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Başını bir kere doluyorum. Modelimizin arka yüzünü döndürüyorum. Bu yaptığımız trabzanımızın tepesine batıyorum.
2, 2 de çıkıyorum. Bir kere başını doladım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Burada 3 tane trabzanımız vardı. 3 tane trabzanımızın ön yüzüne her birinin tepesine bataraktan buraya 2 ve 2 de çıkarak trabzanlar oluşturacağız. Başını bir kere doladım. Aynı üzerine batıyoruz trabzanlarımızı. 2 ve 2. Bir kere başını doluyorum. Yine aynı şekilde yanına batıyorum. Çünkü 3 tane trabzanımız vardı. 3 tanesinin tepesine batmış olduk. Şu şekilde. Şimdi başını bir kere doluyorum. Arttırma yapacağız. Boşluktan giriyorum. Boşluk olarak giriyorum. 3 tane yapıyorum. 2, 3. Toplamda 6 tane yapmış olduk. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı yerden batış yapıyorum. 2, 3. Başlangıcımız bu şekilde. İlk 12 zincirimizi çektik de 3 tane trabzanımızı yapıp 3 zincir çekip yine 3 trabzan yapıp aynı yere battık. 3 zincir çekip 6 zincirlik ara mesafe bıraktık. Tekrar 3 zincirle birleştirdik. Şimdi buradan 4 tane zincirle şöyle kenara dönmüş oldum. Buradan tekrar devam ediyorum. Devam 4. yaptım. 3 tane çektim. Aynı ayara gittim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını alıyorum. Trabzanımızın içine giriyorum. 2, 2 de çıkaraktan tekrar aynı yere bir kere başını dolayaraktan 3 tane. Bu kenar kısımlarımız komple hiç değişmiyor. Hep aynı gidiyor yanlardan. Daha sonra tekrar yine 3 tane zincir. Zincir kısmımız sayımız da aynı, değişmiyor. Başını bir kere doluyorum. 1, 3 tane arttırmış oluyorum buraya şimdi. 2, bir kere daha aynı yere batıyorum. 3. Boşluktan girdiğim için 3 taneyi tamamlamış oldum. 3 taneden sonra şimdi bu kısmımızın aynısını devam ediyoruz. Trabzanlarımızın aynı tepelerine batıyoruz. Bu şekilde batarak devam ediyoruz. Evet, trabzanlarımızı tamamladık. Toplamda 9 tane olmuş oldu. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Başını 2 kere doluyorum. Şöyle göstereyim. 2 tane doladıktan sonra burada dönüşte bir 4 tane zincir çekmiştik. Bu 4 zincirimizin içine giriyorum. 2 kere başını dolamıştık. 1, 2, 2 ve 2 de çıkıyorum. Tekrar yine 2 kere başını doluyorum. Aynı yere 1, 2, 2, 2 olaraktan toplamda buraya hep 2 kere başını dolayaraktan 11 kere devam edeceğiz. Başını 2 kere doluyoruz. Aynı yere 1, 2, 2, 2 de. Toplamda burası 11 tane olacak.
11 tane yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden bu ilk yaptığımız zincirlerimizin dibine batıyoruz ve birleştiriyoruz. Şu şekilde ilk başlangıcımızın birleştirmesi oldu. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Arka yüzüne döndürüyorum ve ben bu her trabzonumuzun ara boşluklarına, bu tepelerine değil, şöyle esneterek gösterme şeklinde 3 zincirimi çekip ara boşluğa giriyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ara boşluğa giriyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ara boşluğuna giriyorum, kapatıyorum. Toplamda 10 tane de buraya yapmış oluyoruz. 1, 2, 3 tane zincirle ara boşluğuna giriyoruz, kapatıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekip boşluklara giriyoruz. Tepelerine değil. 3 tane zincir çektikten sonra sıkı kapatıyoruz. 10 tane olacak burası da. Olduktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp tekrar bu trabzonlarımızın tepelerine batıyoruz bu sefer. 2 ve 2 de çıkaraktan. Aynı şekilde trabzonlarımıza batıyoruz. Bir kere başını doluyoruz ve devam ediyoruz. Evet, 9 tane trabzonumuzu tamamladık. Şu alt sıramız 9 taneydi. Bu üst kısmımızda şimdi 9 tane trabzon tamamladıktan sonra arttırma işlemini yapıyoruz. Yine bir kere başını dolayaraktan bu boşluktan girip yine 2 ve 2 de çıkaraktan 3 tane trabzan oluşturuyoruz. Bir kere başını dolayaraktan toplamda burayı 12 taneyi tamamlamış oluyoruz. Bu ilk başta da zincir çekerken 12 taneyi tamamlamıştık. Buradan da şimdi yine aynı şekilde yapmış olduk. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine şu kenar kısmımızın aynı değişmeyen şeklini 3 tane, 2, 3 tane. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını doluyorum. Geri dönüş yapıyorum. Yine buraya aynı şekilde 3 tane trabzanımızı tamamlıyorum. Bir kere başını dolayaraktan şimdi 1, 2, 3 tane zincirle şu ilk başlangıcımız olan kısmımızdan 1, 2 ve 3. Şimdi 3 tane aynı şu başlangıç kısmımızdaki gibi yapmış olduk. Şöyle modelimde de göstermeye çalışayım. Şu kısmımızdan başlayarak buraya kadar bitirmiş olduk. Şimdi tekrar yine ikinci bir parçamıza başlıyoruz. Şuradan tekrar yine başlıyoruz. Kutumuzu yaptık. Şurada iki tane kutucuğumuzu yapıyoruz.
Şimdi 3 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir bir kere başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincir tığ battımın içine girmiş oluyorum. Şu şekilde girdikten sonra 2 ve 2 de çıkıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincirle bir kere başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani 12 tane zaten 6'ya 6 yapmış oluyoruz. 2 ve 2 de çıkıyoruz. Şimdi 4 tane zincirimi çekiyorum. 2, 3, 4 tane. Şurada geri dönüşümüz vardı. Onu yapıyoruz. Geri döndük. Başını bir kere doladım. Trabzonumuzun tepesine batıyorum. 2 ve 2 de çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kere başını doladım. Bu trabzonlarımızın tepesine batıyorum. Buraya 3 tane aynı şekilde yapıyorum trabzonumu. 2, 2, bir kere daha doluyorum. Aynı şekilde. 3 tane yaptıktan sonra bu kutucuğumuzun içine de 3 tane yapıyorum. Arttırmış oluyorum. 2 ve 3. Arttırdıktan sonra kenar kısmımıza geldi. 3 tane zincirle aynı şekilde kenar kısmımızı yapıyoruz. 2 ve 3. 3 taneden sonra tekrar yine arka dönüş yapacağız. 3 tane zincirle dönüşümüzü yaptık. Başını bir kere doladım. Aynı şekilde bu kenarlarımız hiç değişmiyor. Aynı şekilde 2, 3 tane yapıyoruz. Bir kere başını dolayarak 2 ve 2 de çıkaraktan. Şimdi tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir artış yapıyorum. 2, boşluktan girerekten 3 taneyi tamamladım. Başını bir kere dolayıp devam ediyorum. Buraya da devam ediyor. 4 oldu. 5, 6, 7, 8. Burası 9 olacak. Devam ettiğimiz için 9 taneyi tamamladık. Şu şekilde 9 tane tamamlandı. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2 kere başını doluyorum. Sadece şu 4 tane zincir çektiğimiz kısmın içine giriyoruz. 1, 2, 2 ve 2 de çıkaraktan yine 2 kere başını doluyorum. Hiç arada zincir çekmiyoruz. Burayı 11 tane tamamlıyoruz. Şimdi 11 tane tamamladıktan sonra burada 3 zincir çekip battığımız yer vardı. Bu 3 tane çektiğimizin bu en son kısmımızdan şuradan batıyoruz. Hiç arada zincir falan çekmiyorum. Direkt olarak boşluğundan girip kapatıyorum.
Şimdi tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekip şu üst kısmımızı yaptığımız gibi arka yüzünü döndürüyorum. Her trabzanımızın arasına batıyorum boşluktan. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ara boşluğundan giriyorum, kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ara boşluğundan giriyorum, kapatıyorum. Bu şekilde şuraya kadar geliyorum. Evet. Bu 3 zincir çektiklerimiz boşluklardan girdiğimiz yerde toplamda 10 tane olacak. 10 tane yaptıktan sonra tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayaraktan yine bu kısmımızın trabzanlarımızın üzerine bir kere başını dolayaraktan tekrar devam ediyorum. Bu da şuraya kadar geliyoruz. Aynı şekilde. Evet. 9 tane şuraya trabzan yaptıktan sonra yine arttırmamızı yapıyoruz. Bir kere başını dolayaraktan 3 tane aynı yere boşluktan girerekten 3 tane trabzanımızı tamamladık. Şimdi tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekip aynı kısmımızdan 3 tane buraya yapıyoruz. 2, 3 tane. Burası kenar oyamız olduğu için. Bu motifimiz de bitmiş oldu. Bir de başlangıcını göstermek istiyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kere başını dolayıp 2 ve 2'de çıkıyorum. Tekrar aynı yere 2, 2'de çıkıyorum. Bir kere doluyorum. Aynı yere girip 2 ve 2'de çıkıyorum. 3 tane yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi birleştireyim. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kere başını dolayıp aynı yere boşluktan 3 tane yapıyorum. 2, 2 de çıkıyorum. Bir kere doluyorum. 2, 2 de çıktım. Başlangıcımız bu şekilde başlayacağız. Şöyle arasında. Buraya 3 tane 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincirden batıyoruz. Şöyle 2, 2 de çıkıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6.ya batıyoruz. Yine buradan da 2 ve 2 de çıkıyoruz. İlk başlangıcımız bu şekilde. 4 tane zincir çekerekten 2, 3 ve 4 zincir çekerek devamımızı arkadan dönüş yaparaktan ikinci sıramızın 1, 2, 3 tane zincir çekip bu 3 trabzanımızın üzerine devam ediyoruz. 1, 2, 3 trabzanımızın üzerine 3 tane trabzan yapıp 3 tane de arttırıyoruz. 2, 3 tane arttırıyoruz. 1, 2, 3 tane kenar kısmını yapıyoruz. 3 zincir çekerekten 2, 3. Şimdi yaparken de 1, 2, 3 tane. Şurada gösterebilirim arkadaşlar. İlk başlangıcımızda buradan da tam net olarak da gösterebilirim. Ya da tam şey anlatan için. Şimdi biz bu 4'e kadar yaptık. 4 zincir çekip buradan devam edip şimdi buraya da iki kere başını dolayaraktan toplamda tekrar böyle geri geleceğiz. Arttırma şeklimizde şöyle söyleyeyim. 3 ile başladık başlangıcımızı. Sonra 6 ile aynı trabzanın üzerine devam ettik 3 tane. 3 tane de arttırınca 6 tane. Burası 6 tane olduktan sonra 3 tane arttırdım. 9 tane. Tekrar 9 tanenin üzerine yanına 3 tane daha arttırınca 12 taneyi tamamlamış olduk. Şu şekilde tamamladıktan sonra burası da 11 tane iki kere başını dolayaraktan ve 3 zincir çekerek de bu ara kısımlarına giriyoruz. Boşluklara girerekten 10 tane de bu kısmını yapıyoruz. Şimdi aralarımızdaki zincirlerimiz 2 zincir, sadece şu aralardakiler 2 zincir. Geri kalan aynı şekilde böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.